Ay maşallah maşallah.
Bu Aras bebek.
Maşallah.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolakbayrakdar'ın eşi Fatma Çolakbayrakdar, Kocasinan'da yeni doğum yapan anneleri ziyaret ederek mutluluklarını paylaştı. Ziyaretlerde bebekleri kucağına alıp seven ve ailemize hoş geldin diyen Fatma Çolakbayrakdar, Kocasinan'da hizmetin doğar doğmaz başladığını ve hizmetlerin Kocasinan'da yaşamanın ayrıcalıklı olduğunu göstergesi olduğunu söyledi. Turgut Reis, Zümrüt ve Yakut Mahallesi'nde ikamet eden Teker, Uzkulekçi ile mutlu ailelerini ziyaret eden Fatma Çolakbayrakdar, yeni nefeslere hayırlı olsun temennisinde bulunurken ailelerin sevinçlerine ortak oldu. Kocasinan ailesine yeni katılan bebekleri kucağına alıp seven Fatma Çolakbayrakdar, ailelere Başkan Çolakbayrakdar'ın selamlarını iletti. Yeni nefeslerin kardeşlerine ise çeşitli hediyeler verdi.
Diyorlar.
Evet öyle oldu. Teşekkür ederim.
Hep güzel günlerde sağlıkla kullanılsınlar inşallah. Maşallah maşallah.
Unuttum çünkü.
Ay
Alamıyorsunuz herhalde. Eşim de öyle.
Unuttum.
Hiç alamıyor eline.
maşallah. Ama alacak o da torun gelecek.
Unuttum. Alacağım inşallah da.
İnşallah. Hoş geldin aramıza.
Küçük oğlum on sekiz yıl geçti yani hani.
Maşallah.
Bakış ya.
Evet, bizi tanıyacaksın. Tanıyamadın ama yabancılamadın da. Ay ben yerim. Sen torun olunca o hiç şey kalmaz.
<laughs>
Nasıl seversin?
Öyleymiş, çok farklı oluyormuş. Şeyma bizim öyle diyor. Çok farklı.
İsmin?
Ahmet Eymen.
Ahmet Eymen.
Ahmet Eymen, memnun oldum. Abi olmuşsun.
Evet. Sizin isminiz?
Fatma.
Ha.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Okula kaça gidiyorsun?
Üçe gidiyorum.
Annene de yardımcı oluyormuşsun, duyduk. Ellerine sağlık. Üçe geçtin mi?
Üçe geç.
Evet, üçe geçtim.
Üçe geçti.
Üçe geçtin. İyi, sen o okuma yazma o şeyleri atlatmışsın artık.
Evet.
İyi, tam abi olmuşsun maşallah.
Bir de çok havalı.
Kardeşin nasıl, yaramaz mı?
Yani bazenleri ağlıyor.
Evet, öyle öyle büyüyecek işte. Biraz size naz yapacak. Kız çocuğu da olunca daha biraz daha nazlanacak artık. Değil mi?
Evet.
<laughs> Bu bizim sana ufak bir hediyemiz.
Teşekkür ederim.
Karne de almışsın. Karne hediyesi olarak kabul et.
Tamam.
Tamam.
Kardeşim burada mı?
Yok, o okulda.
Tamam.
Okulda.
Onunkini de sana vereyim o zaman.
Tamam.
Zaten beraber odanız aynıdır herhalde.
Evet.
Tamam. Bu da kardeşinin.
Çok güzel düşünmüşsünüz gerçekten.
Bir vesileyle ziyaret ediyoruz.
Çok güzel.
Ee, büyüklerimize, ziyaretlerimize gittiğimizde sağ olsunlar onlar kendileri şal örüyorlar, diz battaniyesi örüyorlar.
Hı hı.
Onları götürüyoruz. Gözleriniz aydın olsun.
Teşekkür ederim.
Aynı şu tarafa.
Geç anneciğim. Oh, sinek varmış, geç.
Bu sana küçük bir hediyemiz.
Allah. Kokmuş anneciğim.
Ay.
Ay maşallah. Ah, teşekkür ederiz.
Kardeşine şöyle vereyim.
Teşekkür. Ah, çok güzel.
Akademilerimizde hanımlarımız hep örüyorlar.
Hı hı.
Ee, sağ olsunlar onların el emekleriyle bebeğimiz de güle güle kullansın inşallah.
Teşekkür ederiz. İnşallah büyüdüğünde.
İnşallah.
Hı hı.
Ç- e, çantamızda elinizin altında giyim, bakım malzemelerinin olduğu hemen kullanabileceğiniz eşyalar inşallah.
Çok güzel.
Sağlıkla iyi günlerde kullanın.
İnşallah.
Değil mi bebeğim?
Bu kaşığını.
Hoş geldin. Hoş geldin. Abisi aranız nasıl? Seni gece uyutuyor mu? Uyutmuyor mu?